Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem kaynatma hem de sıcak tutma özellikli su ısıtıcıların sağlamlık kontrolünü nasıl yapabileceğimiz, olası arızalar ve açık devre şeması ile birlikte çalışma mantığının nasıl olduğunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. Şimdi e, su ısıtıcılarda genelde çalışma sistem hep aynıdır arkadaşlar. Şu şekilde bir alt gövde ve e, cihazın kendisi, şöyle göstereyim, ısıtıcı bundan oluşuyor iki parça halinde. Bir arıza durumunda ya da çalışmadığında basit bir şekilde bunun e, sağlamlığını nasıl yapabiliriz? E, sizlere bundan bahsedeceğim. Kontrolleri, yapmamız gereken kontroller nereler, nasıl yapabiliriz? Bunlardan bahsetmeye çalışacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar ilk yapmamız gereken şu e, fişinin e, sağlam olduğundan emin olmamız gerekiyor. Burada bir fişimiz böyle kablo aracılığıyla şuradaki iletken temas noktalarına bağlı arkadaşlar. Şimdi şöyle temas noktası da kamerada gözükür mü bilmiyorum ama şöyle biraz uğraşayım. Bakın şu içeride, şuralarda şöyle biraz gözüküyor. İletken noktalar var. Bunlara bizim ısıtıcımızın şöyle şu alt kısmındaki şu metal olan aksam değmek suretiyle devresini tamamlıyor ve enerjiyi ısıtıcı tarafına aktarıyor. Dolayısıyla önce biz dediğim gibi şöyle enerjimizin ya da kablo grubumuzun sağlam olup olmadığını hemen hızlıca deneme yapalım. Şöyle ölçü aletimizi buzzer konumuna aldık ve fişin bir tane ucuna şöyle bunu böyle sabitledik bir elimizle. Diğer elimizle de hemen buradan sırayla değdirdik. Bakın burada enerji var. Hemen diğer uca geçtik. Burada da enerji var. Şöyle toprak kısmını, toprak hattını ölçelim. Toprak hattımız da sağlam. Dolayısıyla bu tarafa enerji geliyor. Kablomuzda bir problem yok. Olası bir arıza şuradaki alttaki temas noktaları E, su buharından, nemden dolayı e, oksitlenmiş olabilir. Bunun üst yüzeyini şöyle ince bir malzemeyle şöyle e, kazıyarak birazcık da eğer yeterli alan varsa bu tırnağı yukarı çekerekten bunun sağlamlığını e, sağlamış oluyoruz. Bunu hemen bir köşeye kaldırıyorum. Hemen burada şöyle ısıtıcımızı elimize alalım. Şimdi ısıtıcımızın şöyle kapağını açtığımızda arkadaşlar şu şekilde bir manzara bizi karşılıyor. Burada iki adet lamba, burada e, iki adet rezistans, burada e, şöyle kettle'ı açıp kapattığımız anahtar sistemi, deminki e, ölçtüğümüz yerlere temas eden kontak tarafı ve hemen üst tarafta da şöyle kaynatma ve sıcak tutma fonksiyonunu ayarladığımız buhar switch'i mevcut. Şimdi öncelikle arkadaşlar şöyle hızlıca e, çalışmasından bahsedecek olursak burada e, şu iki hat üzerinde enerjimiz faz ve nötr hattımız buraya temas ediyor. Şu birinci hattın çıkışı faz hattı diyelim. Burası da nötr hattının çıkışı. Dolayısıyla biz bu anahtara şöyle bastığımızda burası anahtar şöyle kapanıyor. Buradaki enerjiyi şu ve şu hatta transfer etmiş oluyor. Şimdi öncelikle biz burada ölçü aletimizle birlikte buradaki enerjinin şu iki uca gelip gelmediğini ölçmemiz gerekiyor. Arkadaşlar özellikle yakın çekim yapmamı istedikleri için umarım yeteri kadar gözükecek kadar yakındır. Şöyle ölçü aletimiz yine bakın buzzer konumunda. Şimdi rastgele diyelim ki şu uca değdirdim ve anahtarımın şöyle bakın açık pozisyonda olması lazım. Yani şöyle yukarı pozisyonda anahtarımı açtım. on konumuna getirdim. Şu şekilde ölçü aletimin bir probunu dışarı değdirdim. Ya burada ya burada ötmesi gerekecek. Bak. Her iki tarafta da öttü ama şöyle e, ölçü aletimizi şöyle ekranını gösterirsek iki tarafta da ötmesinin nedeni bir tarafın e, rezistans değerinin wattı yüksek olduğu için direnci düşük. O yüzden e, belli bir direncin altında öttüğü için sizi aldatmasın arkadaşlar. Ekrana dikkat etmenizi istiyorum.
Bakın sıfır nokta iki ohm. Burada da ötmüştü. Ama yirmi sekiz nokta iki ohm. Dolayısıyla bizim baz alacağımız kısım sıfır ohm'a yakın bir değer görmek. Dolayısıyla bu dış hat şuraya bağlı demektir. Bakın sıfır nokta iki ohm. Hemen ölçü aletimi diğer tarafa getiriyorum. Bu sefer de burada sıfır ohm'a yakın bir değer görmem gerekecek. Bakın sıfır nokta iki ohm. Burada yirmi sekiz ohm. Yine rezistansın e, devrede olduğu için bu şekilde gösteriyor. Ama dediğim gibi uzun lafın kısası e, bu taraftaki e, hatta birinde e, sıfır ohm'a yakın. Yine bu tarafki hatta şu uçta sıfır ohm'a yakın bir değer görmemiz gerekiyor. Eğer bu sıfır ohm'a yakın değeri görüyorsak buradaki şu anahtar tertibatımız, buradaki kontak kısmı tamamen düzgün olarak çalışıp bu iki uca faz ve nötr hattını taşıyor demektir. Şimdi burada faz ve nötr hattımız burada olduğuna göre arkadaşlar, ikinci bakmamız gereken şey şurada görmüş olduğunuz şu yuvarlak kısımlar rezistanslarımız. Bu tek kademeli olanlarda tek rezistans, hem ısıtma hem kaynatma fonksiyonu olanlarda iki adet rezistans bulunuyor arkadaşlar. Hemen üzerindeki değerleri okumaya çalışayım. Şu ortadaki daha kısa olan rezistansımız ortalama iki bin yirmi watt gücündeymiş. En dıştaki daha büyük çapa sahip olan rezistansımız da yaklaşık dört yüz sekiz watt gücündeymiş arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi bizim ikinci yapmamız gereken buradaki rezistanslarımızın sağlam olup olmadığını teyit etmek. Zaten e, ısıtıcımızın içerisinde çok bir parça yok. Dediğim gibi buradaki anahtar, rezistans, şuradaki durum göstergesi için kullanılan lambalar ve de eğer kaynatma fonksiyonu varsa şuradaki buhar sivici. Hemen rezistanslarımızın omajlarını birlikte ölçelim. Ölçü aletimizde gözüküyor mu? Evet. Şimdi bakın şurada e, rezistansımızın e, birer ucu şöyle birbirine bağlı durumda. Burası ortak nokta. Burada iki uç birbirinden ayrı. Şimdi ortak olan noktaya ölçü aletimin bir ucunu değdirdim. Hemen sıradaki herhangi bir uca değdiriyorum. Şöyle ölçü aletimizde gözüksün ve omajını okuyorum. Yaklaşık yirmi sekiz nokta bir ohm değerini okudum. Hemen üst taraftakine değdiriyorum.
yüz otuz yedi nokta bir ohm değerini okudum. Şimdi burada arkadaşlar direnç düştükçe çekilen akım artar. Çekilen akım arttığınca da buradaki e, rezistansımızın direnci düşük olduğu için daha fazla akım çekecek. Küçük olandan bahsediyorum. Dolayısıyla akımı fazla çektiği için de daha fazla ısınacak. Yine aynı şekil bu rezistansımızın direnci bu rezistansa göre daha yüksek olduğu için bundan daha az bir akım geçecek. Dolayısıyla bu rezistansa göre bu dıştaki büyük rezistansımız daha az ısınacak anlamına geliyor. Bunu da hemen söyledik. Dolayısıyla şimdi ölçümümüzü de yaptık. Bu iki tane rezistansımızın da sağlam olduğunu gördük. Eğer ki burada çok yüksek değerlerde, kilo ohm değerlerinde vesaire ya da hiç bir ohmaj görememiş olsaydık rezistansımız bozuk diyecektik arkadaşlar. Ama iki rezistansımız da sağlam. Geriye şu üst taraftaki bulunan şurada şöyle buhar switch'imizin sağlamlık kontrolü kaldı arkadaşlar. Ben şöyle ileri kısma getiriyorum. Bu da bir anahtar şeklinde çalışıyor. Ee, ısınan suyun buharını gördüğü anda içerisindeki e, termal yapıdan dolayı anahtar kendini açık pozisyona otomatik olarak getiriyor ve ısıtıcımız ısıtı, ıs, kaynatma fonksiyonundan ısıtma fonksiyonuna otomatik olarak geçmiş oluyor. Şimdi şurada görmüş olduğunuz şu iki adet kablo ise buradaki e, basınç, e, pardon basınç dedim, özür dilerim. Buhar switch'ine giden e, anahtarımıza giden kablolar. Dolayısıyla kablonun bir ucu şurada arkadaşlar, diğer ucu da burada. Bakın değdiriyorum. sıfır nokta üç ohm. Hemen şöyle anahtarı şöyle elimle açayım. Bakın gitti. Tekrar bastım. sıfır nokta üç ohm. Dolayısıyla buradaki buhar switch'imizde e, görevini yapıyor diyebiliriz. Buharda da atıp atmadığını suyu kaynataraktan test edeceğiz. Ama elektriksel olarak açma kapama görevini yapıyor arkadaşlar. Şimdi dolayısıyla bu kettle'ımızın e, sağlamlık kısmını ve arıza tespitini bu şekilde yapabiliriz. Bir de hemen aklıma gelmişken unutmadan arkadaşlar şuradaki şu e, temas noktalarında bazen oksitlenme vesaire olabiliyor. Buradaki bu temas noktalarını şöyle e, bu yapıya zarar vermeden, zedelemeden temizlerseniz iletkenliği daha güzel sağlar ve oksitlenmeleri giderirseniz kettle'ınız eğer çalışmıyorsa, bundan dolayı çalışmıyorsa çalışmaya başlayacaktır. E, bunu da e, hemen aklıma gelmişken belirtelim. Şimdi kettle'ımızı bir kenara alalım.
Hani dedik ya demin e, devre şemasıyla da devam edeceğiz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şöyle birazcık yaklaşalım. Şimdi burada e, kettle'ımızın açık devre şemasını çizdim ben arkadaşlar. Olayı daha güzel ve net anlamanız açısından. Şimdi burada şu e, çizmiş olduğum e, anahtar, şu kettle'ımızın şu sap kısmında bulunan şöyle ilk açma hareketini verdiğimiz anahtar. Bu anahtar e, iki kontağı bulunduğu için burada iki adet sembolik olarak e, kontak çizdim arkadaşlar. Şimdi şu e, iki tane şöyle, biri şu, bir tanesi de şu. Bu iki tane C şeklindeki şey rezistansımızın dışındaki az önceki ölçtüğümüz e, rezistanslarda rezistansları ifade ediyor arkadaşlar. Küçük olana iki bin iki yüz watt, büyük olana dört yüz watt olarak yazmışız. Yine dediğim gibi buradaki e, değerler düşük direnç gösteren rezistansımız dediğim gibi daha fazla akım çekecek. Dolayısıyla daha fazla ısınacağı için watt değeri daha yüksek arkadaşlar. Akım çarpı e, gerilim formülünden gücünü hesaplıyoruz. Yine buradaki rezistansımız da dört yüz watt gücünde. Bu rezistansa göre bu rezistansımızın direnci daha fazla. Dolayısıyla çektiği akım daha az ve ısıtma kabiliyeti de daha düşük. Dolayısıyla biz bu rezistansımızı sıcak tutma fonksiyonunda kullanıyoruz. Şu rezistansımızı ise kaynatmak için kullanıyoruz. Şimdi hemen sistemin nasıl çalıştığına bir göz atalım. Buradan L hattımız, anahtarı açtığımızda bu iki kontak kapanıyor. Buradan faz hattımız bakın böyle geliyor. Burada ikiye ayrılıyor. Bir tanesi kırmızı lamba demişim, oraya gidiyor. Bir tanesi de burada iki tane rezistansımızın ortak ucu birbirine bağlı, birer ucu birbirine bağlı ve buraya giriyor. Dolayısıyla hattı takip edersek arkadaşlar böyle geldiğinde şu e, yüksek wattlı olan rezistansımızı takip ediyor. Bakın burada buhar switch'imiz var. Üstteki kaynatmak için kullandığımız düğme. Dolayısıyla burada bu takılı kalıyor ve enerji buraya geliyor. Burada lambalar üzerinde e, bu e, lambalar üzerinde kalıyor arkadaşlar. Dolayısıyla bu rezistansımız çalışır duruma geçemiyor arkadaşlar. Burada kilitlenip kalıyor. Yine aynı şekilde Faz hattımız geldi. Buradan diğer rezistansımıza geçiyoruz. Buradan devresini tamamladı. Buraya geldi. Burada bakın ikiye ayrılmış. Biri buhar switch'ine gidiyor. Ama buhar switch'imiz açık olduğu için burada herhangi bir yere gitme şansı yok. Şöyle takip ettiğimiz zaman buradan nötr hattına ulaşıyor. Bakın şu şekilde geliyor. Devresini tamamlıyor. Dolayısıyla biz kettle'ı yerine yerleştirip ilk alttaki birinci anahtarı açtığımız zaman kettle'ımız direkt olarak ısıtma fonksiyonunda, kaynatma değil arkadaşlar, ısıtma fonksiyonunda buradaki düşük wattlı olan rezistansımız direkt devreye girmiş oluyor. Aynı zamanda da yine şöyle bakarsak, şuradan hattımızı takip edersek bakın nötr hattı da yine yeşil lambamıza giriyor. Buradan bu şekilde geliyor. Buradan bir ucu kırmızı lambamıza bağlı. Kırmızı lambamızın bir ucu da L hattına bağlı ama burada e, dikkat ederseniz sadece yeşil lambamız yanıyor. Kırmızı lambamız yanmıyor. Çünkü neden diye soracak olursanız bu lambalarımız iki yüz yirmi voltla çalıştığı için dolayısıyla bu yapıda bu şekildeki bir bağlantı şeklinde bu iki lamba birbirine seri olarak bağlı olmuş oluyor. Dolayısıyla bu iki lambanın da seri olarak bağlı olduğunu varsaydığımızda iki yüz yirmi volt birinin çalışma gerilimi artı iki yüz yirmi volt da diğerinin çalışma gerilimi dört yüz kırk voltluk bir gerilim uygularsak eğer bu iki lamba birden yanacaktır. Ama bizim prizimizde iki yüz yirmi volt olduğu için bu lambalar, daha doğrusu kırmızı lambamız yanmayacak. Fakat yeşil lambamız şuradan bakın şu hat üzerinden, burada rezistanslarımız şuradan direkt bağlıydı zaten. Ee, şu wattı yüksek olan şu rezistansımız üzerinden düşük dirençli, bakın wattı yüksek ama direnci düşük olan rezistansımız üzerinden devresini tamamladığı için şu hat üzerinden şu şekilde yeşil lambamız e, ışık veriyor arkadaşlar. Kırmızı lambamız maalesef yanamıyor. Çünkü dediğim gibi kırmızı lambamızın yanması için şuradan kendini nötr hattına tamamlaması lazım. Ama tamamlayamadığı için yanmıyor. Pekala, e, biz buhar switch'ine bastığımız zaman, yani kaynatma fonksiyonunu devreye aldığımız zaman ne gibi bir değişiklik oluyor? Hemen onunla bir bakalım. Yine aynı şekil faz hattımız geliyor. Buradan e, düşük e, wattlı rezistansımız zaten direkt devrede.
Buradaki faz hattı bakın şuradan geliyor, yine yüksek wattlı olan rezistansımız üzerinden buraya kadar geldi. Buradaki switch'imizi artık biz bastık. Yani açık e, kapalı konuma getirdik. Ve bu burayı biz kapalı konuma getirdiğimiz için buradan bu şekilde devresini tamamladı. Dolayısıyla bu rezistansımız da artık akım geçirmeye başladı ve e, kettle'ımız biraz zaman içerisinde suyu artık daha fazla ısındığı için alt tabanı kaynatmaya başlayacak. Hemen bu şekildeyken lambalarımızın durumuna bir bakalım isterseniz arkadaşlar. Yine faz hattımız böyle geldi. Buradan e, büyük wattlı rezistans üzerinden devresini tamamlamıştı. Şuradan bakın faz hattımız yine geliyor. Kırmızı lambamız üzerinden geçiyor. Kırmızı lambamız üzerinden şimdi buraya da ayrılıyordu ama dediğim gibi iki lamba burada seri olduğu için dört yüz kırk volt gibi bir enerjiye ihtiyaç var. Onun yerine buradaki şu bağlantı sayesinde biz bu anahtarı da suyu kaynatması için kapalı pozisyona getirdiğimiz için bakın buradan da bu şekilde geçerekten kendini nötr hattına tamamlamış oluyor. Dolayısıyla artık kırmızı lambamız e, enerji vermiş oluyor. Pekala, kırmızı lambamız yandığı zaman yeşil lambamız ne durumda oluyor arkadaşlar? Burada yeşil lambamız ise bakın buradan zaten bir ucu nötre bağlıydı. Artık yeşil lambamızın diğer ucu da bakın biz buraya anahtara bastığımız için artık burası da nötre bağlanmış oldu. Dolayısıyla yeşil lambamız söndü. Çünkü önceden burası açıkken buradan herhangi bir geçiş olmayıp şu rezistans üzerinden geçiş sağlıyordu. Hemen bunu elektriksel olarak çizersek arkadaşlar şöyle bir şey diyebiliriz. Mesela ilk pozisyon için konuşursak şu ilk anahtarımızı açtık. Isıtma fonksiyonu, sıcak tutma fonksiyonu devredeyken şöyle L hattı diyelim. Bakın burada L hattını hemen burada bir rezistansımız var. Şöyle şu sembolle ifade edelim örnek olsun diye. dört yüz wattlık rezistansımız buradan şu şekilde nötr hattına kendini tamamladı. Lambamızın pozisyonuna bakarsak şuraya da bir şöyle yeşil lambamızı çizelim. Yeşil lambamız bir ucu yine nötr hattına bağlıydı. Diğer ucu da bakın buradan şu şekilde şöyle yukarı doğru çıkalım.
e, yüksek wattlı olan rezistansımız üzerinden bu şekilde devresini tamamlamak suretiyle buradaki lambamız ışık veriyor arkadaşlar. Yani e, şu şekilde iki tane rezistans paralel halde, fakat bu rezistansımız lamba üzerinden devresini tamamladığı için lambadan da çok düşük bir akım geçeceği için bu rezistansımız yok denecek kadar az ısınıyor. Belki de hiç ısınmıyor. Çünkü lamba üzerinden çok düşük bir akım geçiyor. Fakat bu rezistansımız direkt olarak devresini tamamlayabildiği için e, tam güçte ısınmayı sağlıyor. Hemen dilerseniz ikinci senaryoya geçelim. Ha, bu arada şöyle yeşil lambaya, şu kırmızı lambaya da eklersek şurada hemen hemen şu ikisinin bağlı olduğu yerde bir adet de şöyle kırmızı lambamızı örnek olarak çizersek, bakın şu hat şöyle geliyor. Kırmızı hat üzerinden şu şekilde direkt L'ye bağlı. Şöyle bir yapı oluşuyor arkadaşlar. Dolayısıyla hani az önce dedik ya, iki lamba şöyle bakarsak seri olmuş oluyor. Fakat çalışması için gerekli olan voltajı tamamlayamadığı için alttaki yeşil olan ledimiz buradaki düşük omajlı yüksek wattlı rezistans üzerinden devresini tamamlayarak ışık veriyor. Bu e, sıcak tutma anındaki durumuydu arkadaşlar. Hemen şöyle kaynatma diyelim. Kaynatma anındaki duruma bir göz atalım isterseniz arkadaşlar. Hemen şöyle L hattı diyelim. Burada bakarsanız birinci rezistansımız zaten her türlü devrede. İkinci rezistansımız ise anahtar üzerinden devresini tamamlıyor. Hemen çizelim. Şöyle. Bu ilk rezistansımız, şuraya L, buraya da N dersek ilk rezistansımız zaten devresini her türlü tamamlıyordu. İkinci rezistansımız da yine direkt L'ye bağlı, fakat buradaki buhar switch'imiz vardı artık. Buhar switch'imiz üzerinden bakın şöyle buhar switch'imiz üzerinden şöyle nötr hattını tamamlıyor. Biz buraya bastığımız anda artık bu iki rezistans birbirine paralel hale gelmiş oluyor. Dolayısıyla hem bu hem de bu rezistansımız tam güçte çalışmış oluyor arkadaşlar. Hemen buraya lambaların durumunu da ekler, ekleyecek olursak arkadaşlar, şöyle Örnek olsun, nasıl çizelim? Üste çizelim. Şuraya kırmızı lambamızı, şuradaki lambamızı temsilen çizdik. Bakın şuradan direkt zaten L hattı kırmızı lambamıza geldi. Buradan şöyle altta da e, yeşil lambamız olsun. Bu da yeşil lambamız olsun. Yeşil lambamızla kırmızı lambamız birbirine bağlı. Yeşil lambamızın bir ucu nötrde. Bu yeşil lambamız da kırmızı lambamız. Şimdi biz burada şöyle lambamız üzerinden gelen faz hattı buradan anahtar üzerinden, yani bu lambamızın bir ucu şuraya bağlı arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Şu şekilde buraya bağlı arkadaşlar. Dolayısıyla biz burada e, buradaki buhar switch'ini kapalı pozisyona getirdiğimiz anda, burası dümdüz olduğu zaman hem bu rezistans hem bu rezistans hem de bu lamba artık devreye paralel olarak bağlı olmuş oluyor. Dolayısıyla üçü birden aynı anda enerjilenip e, bu lambamız yanıyor. Bunlar da ısıtma görevini görüyor. Fakat yeşil olan lambamız buradan nötr hattına bağlı yanması için bunun da buradan bir şöyle faz hattına gitmesi gerekiyor. Ama bu devrenin tasarımı, dizaynı nedeniyle faz hattına direkt ulaşamadığı için artık yeşil lambamız sönüyor. Dolayısıyla buradan direkt kırmızı olan e, lambamız buradaki buhar switch'i üzerinden devresini tamamlıyor. Yüksek wattlı olan rezistansla birlikte ikisi birden devreye giriyor arkadaşlar. Yine aynı şekilde yeteri kadar su ısındığı zaman, artık buharlaşmaya başladığı zaman buradaki buhar switch'imiz buharı algıladığı an kendini otomatikmen açık pozisyona getiriyor. Burası açık pozisyona geldiği için bakın buradaki gelen şöyle şu hat üzerinden kendini tamamlayan yüksek wattlı e, rezistansımızın hattı artık burası açıldığı için, buradaki köprü açıldığı için otomatik olarak şurada kalıyor. Sadece lamba yanıyor. Bu sefer yeşil lamba yanmaya başlıyor. Rezistansımız devreden e, ayrılmış oluyor ve ısıtma kaynatma fonksiyonu kendini e, ısıtma fonksiyonunu alıyor. Yani sadece şuradaki rezistansımız üzerinde enerji olduğu için, sadece buradaki rezistansımız enerjilendiği için sadece ısıtma konumunda bekliyor. Bu rezistansımız devreden çıktığı için kaynama olayı kesiliyor. E, elimden geldiği kadar anlaşılır, e, sade anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Video süresi de bayağı bir uzamış. Umarım e, kafanızdaki soru işaretlerini gidermiştir bu video. E, sizlere bir şeyler öğretebildiysek, yardımcı olabildiysek ne mutlu bize diyoruz. Ve e, bu ve benzeri videoların devamı için bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız diyorum. Yeni içeriklerde, yeni bir eğitici videoda görüşünceye değin kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.